Merhaba arkadaşlar. Bugüne kadar tek başıma çekmek zorunda kaldığım videolarda karşılaştığım bir engeli bu videoda yeni bir yöntem izleyerek aşmaya çalışacağım. Soruları görmediğim için cevapları önceden vermek durumunda kalıyorum. Yani bir önceki soruyla cevap veriyorum, sonra gelecek soruya. Arkada gelen sorularda da ya duraklamaya sebep oluyor ya da uzun açıklamalar yapmama sebep oluyor. Bunun yerine bu videodan itibaren sorulara daha kısa cevaplar vermeye çalışacağım. Böylelikle bir sonraki sorunun alanına girmemiş olmayı, net cevaplarla konuyu dağıtmamayı ve eğer anlatılması gerekli olan unsurlar varsa da onunla ilgili soru gelmediyse bile son bölümde bir özet yapmayı ve böylece daha kısa, daha etkili ve daha konu odaklı videolar çekmeye çalışacağım. Umarım başarırım. Zaten devam eden canlı yayınlarda konu akışı daha kapsamlı konuşmamıza zemin hazırlıyor. Daha detaylı bilgi ihtiyacı olursa yorumlara yazabilirsiniz. Ben soru cevap bölümlerini daha sık yapmaya çalışırım böylece. Bunun yanında yine bu videonun yorumlarına da bu yeni daha kısa cevaplar formatından memnun olup olmadığınızı da yazarsanız böylelikle sizlerin daha çok hoşuna gidecek bir formatta bilgi paylaşabiliriz. Bir anlatımın dinleyiciler tarafından takdir görmesi önemli. Çünkü eğer anlatılan konu sizlere ulaşmıyor veya sizleri sıkıyorsa bu tamamen anlatıcının problemidir. Onunla ilgili bir sorundur. Yıllarca ben öğretmenleri konularını yeterince ilgi çekici hale getirmedikleri için eleştirmiş birisiyim. Dolayısıyla sizlerin bu tarihin ilginç konularını tad aldığı şekilde dinlemesini sağlamak için sizlerin yönlendirmesine de doğal olarak bir ihtiyacım var. Katkılarınız için şimdiden teşekkür ediyorum. Bir önceki video ile alakalı bir şey söylemek istiyorum burada. Yani Hititler videosunun sonuncusunda son üç soruya zaman kalmadığı için başka video ile cevap vereceğimi söylemiştim ama sorulara baktığımda iki tanesinin önceki sorularda az çok cevap bulmuş olduğunu gördüm. Önemli olan yıkılış bölümünde de yıkılışla ilgili soruya da bu videonun konusunu da ilgilendirdiği için bu videoda daha detaylı cevap vermeyi ümit ediyorum. Daha mantıklı olduğunu düşündüğüm için dördüncü bir video çekmeyeceğim Hititlerle alakalı. Ama Hitit sanatı, mimarisi, işte Kadeş Savaşı, belirli kralların hikayeleri gibi mevzularda istek gelirse veya Umut ilerleyen günlerde planlama içerisinde bir şekilde alırsa bunları arkadaşlar, başka Hitit yayınları hazırlamamızda mevzu bahis olabilir. Hadi sizlerle Umut'un gönderdiği sorulara bir göz atalım. Ben de çok merak ediyorum, çok heyecanlıyım. Çünkü bu konu hani Türkiye'de çok fazla e, takdir edilen bir konu değil. Yani az biliniyor, hakkında da az konuşuluyor. Genel itibariyle insanlar yani dünyada daha derin bir incelemeye tabi tutuluyor arkadaşlar. E, Birçok teori üretiliyor. Yani enfes bir konu, çok fantastik <laughs> olabilecek bir konu. Ama dediğim gibi Türkiye'de gerek bilimsel çevrelerde gerek teorik çevrelerde çok geride kalmış. Umarım bu, bu konuyu anlatmamızda biraz da olsun hakkını ver, vererek, hakkını vermeye muvaffak olarak ilgi uyandırmış oluruz. Umut'un soruları da muhakkak üzerinde düşünülmüş sorulardır, güzel sorulardır. Beraberce bakalım ve yolculuğumuza başlayalım.
Evet, ilk soru deniz kavimleri nedir? Deniz kavimleri Genç Tunç Çağı'nın sonunda, yani hani biz buna bin iki yüz ila dokuz yüz diyelim, böyle demek adet olduğu için diyoruz artık. Antik Yunan'da, Mısır'da, Anadolu'da, Kenan bölgesinde, bugün bugünkü Suriye, Filistin, İsrail, Ürdün, onların o ülkelerin bulunmuş olduğu bölgede buralara saldırdığı düşünülen, birbirinden çok farklı milletlerden oluştuğu tahmin edilen topluluk. Kökenleri tamamen tespit edilememiş bir muamma hala. Sadece tahminler üzerine bazı teoriler üretilmiştir. Kavram nasıl oluşmuştur? Kavramın e, gelişimine bakarsak ilk defa Collège de France'ın Mısır arkeolojisi hocası olan ve Louvre Müzesi'nin de bir dönem kuratör olarak, yani müdür olarak, yönetici olarak görev yapmış olan De Rouge, Peuple de la Mer tabirini üretiyor. Bunu Medinet Habu'daki bir kabartmadan alıyor ve onu açıklarken kullanıyor. Yılda bin sekiz yüz elli elli beş o civarda. Ama bir göç teorisi haline getirip bu insanların göçtüğünü düşünen ilk Fransız, yine bir Fransız olan, aynı zamanda halefi olan Maspero. Gaston Maspero de Rouge'un halefidir. En ünlü Egiptologlardan bir tanesidir dünyada ve onun bin sekiz yüz doksanlarda ürettiği bu göç, göç teorisi yüz yıla yakın bir süre doğru kabul edilmiştir. Hakkında pek araştırma yapılmaması da bunun önemli sebeplerinden biridir. Belki de işte bu yüzden bizim ülkemizde pek bilinen mevzu değil kavimler göçü. Hala birçok tarihi gerçeği, hatta Osmanlı ile ilgili olanlarını bile yakın dönem yapılan araştırmaların hiçbirisine göz atmadan altmışlarda yazılmış kitaplarla takip eden bir eğitim sistemi var. Ancak böyle medya zemin, zeminlerinde, hani YouTube gibi meraklıları olanlar yeni tarihi araştırmaları takip edince bundan biraz bilgi sahibi olabiliyor. Diğer türlü tarih konusunda maalesef eğitimiyle alakalı olarak özellikle altmış yıl geriden geldiğimizi söyleyebiliriz ama bu kapanmayacak mesafe değildir. Son dönemlerde konuyla ilgili en önde gelen bilim adamı, araştırmacı Eric Cline, kendisinin bin yüz yetmiş yedi adlı kitabına göz atmanızı tavsiye ederim. Bununla ilgili de ilginç bir hikaye vardır. Sonra yeri gelirse anlatırım. Türkçe çevirisinin olup olmadığını bilmiyorum bin yüz yetmiş yedinin. Bakılabilir. Her ne kadar güzel bir çalışma olsa da sonrasında da birçok araştırma yapıldı. Yeni bilgiler eklendi. Muhtemelen güncelleyecektir kendi kitabını da. Yani bununla ilgili hani bu göç, kavimler göçüyle alakalı uzay istilasından tutun Vikinglere kadar uzanan birçok teori var bu konuda. İlerleyen bölümlerde özellikle teoriler kısmında bu meseleyi ele alabiliriz ve birlikte üzerine konuşabiliriz diye ümit ediyorum. Evet, ikinci soru deniz kavimleri göçü nedir? Aslında bu soruya cevap vermeye çalıştığımızda bütün sonrasında gelecek olan sorulara cevap vermiş oluruz muhtemelen. Onun için kısaca açıklayacağız bu sorunun cevabını da. Biz deniz kavimleri göçünü uzunca zaman sadece Mısır kaynaklarından takip edebildik. Yani Mısır'a ilki Merentah dediğimiz, diğeri de üçüncü Ramses döneminde tarihlenen saldırılar var ve deniz kavimleriyle yapılan savaşlardan bahsediliyor. Toplam dört tane savaş vardır. Bu kavimlerin, yani bunla, bu kavimlere baktığımızda isimleri belli, kayıtlarda yer alıyor. Ee, ama hangi kavimler nereden geldiğine dair sadece teorik çalışmalar var.
Bu doğrultuda yazıtlarda bulunan birkaç kavmin hangi toplulukla özdeşleştirilmeye çalışıldığını şöyle değerlendirebiliriz sizlerle. Mesela Ekveş var. Ekveş adında bir topluluk. Bunlar Hitit metinlerinde de Ahiyava bölgesi olarak geçtiği düşünülen ve Agamemnon'un ordusunda yer alan ve Homeros tarafından da genellikle bu isimle, Aka ismiyle anılmış Yunanlılar olduğu düşünülüyor Ekveşlerin. Tereş adında başka bir topluluk var, kavim var. Bunlar da Roma kurulduğunda İtalya Yarımadası'nda yer alan, yazı dilleri hala çözülmemiş olan Etrüsklere ataları da olduğu düşünülen Yunanların isimlendirdiği Trenliler ya da Troyalılar arkadaşlar. Bununla ilgili de ileride konuşuruz. Luka, bu da Hitit kaynaklarında bir kıyı halkı olarak tanımlanıyor ve Anadolu'nun güneybatı kesimlerinde, oralarda daha sonra da Likya diye anılacak bölgenin halkı olduğu düşünülüyor. Şerden var. Bu da önemli bir topluluk listede. Muhtemelen Sardunyalılar bunlar da. Bu kavmin bir özelliği de Kadeş Savaşı'nda Mısırlıların tarafında paralı asker olarak savaşmış olmaları. Şekeleş var. Şekeleş de çok önemli bir kavim. Bunlar da muhtemelen Sicilyalılar diye düşünülüyor. Ege ada, yani ana Akdeniz adalarından gelmiş oldukları. Bir başka ilginç kabile de Girit'ten gelmiş ve Filistin'de kalıcı olarak yerleşmiş olanlar. Onların adı da Peleset arkadaşlar. Evet, onlar da bugünkü Filistinliler ya da Kutsal Ahit'te, Eski Ahit'te yer aldığı şekliyle de Palestinliler. Aklınıza gelir miydi Filistinlilerin kökeninin Girit olabileceği? Bununla ilgili de bulunan formlarla, kap formlarıyla ilgili bir tartışma var. Bunu da değiniriz. Bunlar teori tabi ama başka verilere de dayanıyor. Yani kapkacak motifleri gibi şeylere. Tespit edildiği düşünülen bunlar. Bunların dışında başka kavim isimleri de var. Bu kavimlerin nedeni belirsiz bir şekilde Mısır'a saldırdığını ve Mısır'ın Hatti, Ugarit ve Amur'un aksine bu birliği yenilgiye uğrattığından bahsedilir yazıtlarda. Göç hareketi batıdan doğuya doğru görünüyor bu dönemlerde. Filozof Ahmet Aslan Hoca'ya <laughs> selam olsun buradan. Onun da dediği gibi kötü durumdaki yerden iyi durumdaki yere akar göçler. O dönem demek ki zorluk batı kesimde yer alıyor ve batıdan zengin olan doğuya doğru bir göç mevzu bahis oluyor. Bu göç tabi Hitit İmparatorluğu gibi dönemin süper güçlerinin yıkımından sorumlu olmuştur. Öyle görülür. İstilanın bir sonucu olarak yazılı kaynaklardaki ani yok olma nedeniyle de göç ve saldırının kesin kapsamı, nedeni, nasıl gerçekleştiği belirsizdir biraz. Deniz kavimleri için başlıca ancak tek taraflı kanıtlar Mısır medeniyetlerinde veya illüstrasyonlarında, resimlerinde görülür. Bunlara dayanır ama sonradan yapılan bazı araştırmalarla arkeolojik veriler de buna destek vermiştir. Ee, sebep ve sonuçları ile ilgili her geçen gün daha fazla veri toplanıyor. Çok ilgi, ilgi gören, Batı'da çok ilgi gören, ilgi toplayan bir mevzu çünkü arkadaşlar. Evet, üç. Deniz kavimleri göçü hangi tarihler arasında gerçekleşmiştir? Şimdi bu da tartışmalı bir konu. Mısır'a gitmemiz lazım sağlam kaynaklar elde etmek istiyorsak. Yazı bizim en sağlam kaynağımız bildiğiniz gibi.
Denizle bağlantılı olarak gösterilmese bile daha sonraki listelerde denizden gelenler arasında yer alan, sonradan sayılacak olan üç tane kabileden bahsedebiliriz ya da gruptan bahsedebiliriz. Bunlar Karkişa, Luka ve Şerden kavimleri. Bunları Kadeş'te görüyoruz. Kadeş anıtlarında görüyoruz. Mısır'a saldırı ise ilk olarak bu kavimlerin içinde olduğu ve deniz kavimleri diye anılan topluluk tarafından milattan önce bin iki yüz yedi. Bu durmadan değişir arkadaşlar. Merneptah'ın beşinci kraliyet yılına hitap eder. Kronoloji devamlı değişir. bin dokuz yüz, bin iki yüz yedi, bin iki yüz dokuz, bin iki yüz sekiz hepsini görebilirsiniz yani. Burada Karnak yazıtında vardır. Dokuz Yay adı verilen toplulukla savaşıyor. Bunlar çok büyük zararlar vermiş topraklara. Firavun her zamanki gibi aslan misal cesareti ile halkına güç veriyor ve düşmanı yeniyor. Sayılarını pek hatırlamasam da savaş meydanında ölülerin sünnetli olanlarını sayıyorlardı mesela. Ekveşler burada sünnetli olarak anlatılıyor. Biz Yunanlıların sünnet olmadığını biliyoruz geç Tunç çağında. Onun için burada bu veri akalar olması ihtimalini Ekveşlerin biraz düşürüyor ama başka veriler kuvvetlendiriyor. Bir başka ayrıntı da aileleriyle beraber geldiği anlatılıyor. Daha sonraki Ramses'in anıtlarında demek, demek ki bu insanlar aileleriyle gelmişler. Dolayısıyla bu tezleri işlemeye başladığımızda tekrar ele alacağız ama askerler neden aileleriyle beraber böyle bir sefere katılsın? Tabii bu dönemde savaş arabalarının etkisinin azaldığını görüyoruz. Bu topluluğun savaş arabalarını etkisiz hale getirecek bir stratejiyle savaştığını gösterir. Bunun yanında Mısır'ın en zayıf tarafını bulmuş mesela. Nil üzerinden saldırıyorlar. Nil deltasından saldırıyorlar. Bu da çok önemli. Bu halkın aslında askeri bir tekniği olduğunu gösteriyor. Diğer şehir devletlerine de denizden gemilerle gelerek ani saldırılar yapıyor. Yani size yakın dostumuz Vikingleri hatırlatmıştır herhalde bu haliyle ama Vikinglerden farklı olan tarafları da var tabii. Daha önceki dönemde savaşlar belirli yer ve zamanlarda yapılıyor. Devletler paralı askerleri topluyorlar, savaş meydanında buluşuyorlar, kozlarını mertçe paylaşıyorlar. Bu dönem savaşları ama bu anlayışı da zedelemiş olmalı. Ordular toparlanmaya fırsat bulamıyor. Şehir devletleri, hatta krallıklar bile kolayca sarsılmış olur, olur bu ani saldırılarla. İleride buna da değiniriz. Sonrasında üçüncü Ramses döneminde üç saldırı daha yapılacak. Dediğimiz gibi bunların ikisi kara savaşı, bir tanesi deniz savaşı. Bundan sonra da toplu halde savaştıklarına dair herhangi bir yazılı kaynak görmüyoruz. Denizler gelenler listesinde daha önce sayılan toplulukların isimlerini değişik kaynaklarla dokuz yüzlere kadar Mısır yazılı eserlerinde görüyoruz. on yıl önce bu soruyu sormuş olsaydınız dönemle alakalı muhtemelen hani Miken bölgesinin saldırılarının ne zaman başladığını tam olarak bilmiyoruz ama bin iki yüz on beş gibi desek o dönemden başlatıp artık şehir devletlerinin kendini toparlamaya başladığı, eserlerin güçlü şekilde ortaya çıkmaya başladığı ve ilk saldıran topluluklarda en son yirmi ikinci Mısır Hanedanlığı'na ait kaynaklarda isimlerini gördüğümüzden dolayı milattan önce dokuz yüz arasında tarihlendirildi. Ama gün geçtikçe elde edilen veriler arttıkça bitiş tarihi daha geriye doğru geliyor. Çünkü bizim düşündüğümüz şekliyle hani bir grup bir sabah kalkıp hadi gidelim güçlü devletleri yıkalım diye ortaya çıkmamış. Bu devletlerin kapısına dayanmamış. Mesele daha komplike bir durum. Birçok etmen var bu göçlerin oluşmasında, bu insanların Buraya gelip savaşmasında. Buna bağlı olarak ve Mısır kaynaklarına dikkate alarak dilerseniz başlangıca bin iki yüz on gibi diyelim, bitişi de bin yüzler, bin elliler gibi geç bir döneme atalım. Yani daha erken bir döneme alalım normalde insanların tanımladığından. Böyle diyebiliriz ama kronoloji değişebilir tekrar. Deniz kavimleri göçünün başlangıç ve bitiş olayı nedir? Başlangıcı Mikenya şehrinin göçmesi. Ekonominin bozulmaya başladığını görüyoruz burada. Ticareti etkin kullandığını sandığımız zengin Mikenlerin zorlanmaya başladığını artık görüyoruz. Her ne kadar kuzeyden geldiği düşünülen Dorların yıkımda daha etkin olduğu, en etkin unsur olduğu düşünülse de denizden gelen bazı topluluklarla mücadele edildiğini de görüyoruz. Özellikle büyük danışman yaşlı Nestor'u hatırlayacaksınız. Onun memleketi olan Pilos'ta. Bu denizden gelen toplulukla mücadele edebilecek güçleri kalmamış o dönemde demek ki. Pilos Sarayı da yakılıp yıkılmış bir şekilde. Çok enfes bir saraydır. Fırsatınız olursa resimlerine göz atmanızı ya da oraya gitmeniz mümkünse gitmenizi tavsiye ederim. Domino etkisi gibi doğuya doğru giden bir yıkılma yaşandığını düşünüyor araştırmacılar. Yunanistan'dan sonra Girit, Kıbrıs, Anadolu, Ugarit ve Amuru gibi önemli şehirler aşağıya doğru indiğimizde de Mısır'la Filistin bölgesinde başlayan, sonra Mısır'ın Nil Deltası'na kadar uzanan saldırılar olduğunu görüyoruz. Mısır'ın bu kavimler arasında sayılan toplulukla olan mücadelelerinin bin yüzlere kadar devam ettiğini görüyoruz. Yani bu halklar düşman olarak algılanmış ve bunlarla savaşılmış. Her ne kadar firavunlar kazandıkları savaşlardan bahsedip övünseler de Mısır'ın bu saldırılar sonrası artık on sekizinci sülale dönemindeki Mısır'a, yani en güçlü dönemine bir daha dönemediğini görüyoruz. Artık zenginlik kaynağı olan ticaretten pay alamadıklarını görüyoruz. Belli ki bildikleri dünya dengeleri de o dönemde belirli oranda değişmiş. Bu fırtınada Mısır sadece kendi topraklarındaki birliği muhafaza etmeyi başarıyor. Eski zenginliğinden eser kalmamış bir şekilde yaşamaya devam ediyor. Dediğimiz gibi kavimlerde yirmi ikinci hanedanlık dönemine kadar yazıtlarda bir şekilde yer alıyor. beş. Deniz kavimleri göçlerinin diğer adları nelerdir ve neden farklı adlarıyla anılmıştır? Yani ben bu soruyu anlamadım. Yani şöyle cevap vermeye çalışalım. Yeni bulgular bu doğuya doğru göç ile medeniyetin karanlık bir çağa girmesi arasında bağlantının sanıldığından daha zayıf olduğunu düşünmeye başladı arkadaşlar. Yani deniz kavimleri terimi milattan önce on ikinci yüzyılın sonlarında, yani yakın doğu ve Mısır topraklarını rahatsız eden çeşitli deniz ve kara istilacıları, akıncıları veya bunların oluşturduğu bir konfederasyona on dokuzuncu yüzyılda verilmiş modern bir isimdir. Bu insanlar kimdir, nereden geldiler, kesin bir şey söylemek neredeyse imkansız yani. Mısırlılar muhtemelen deniz kavimlerinin ana vatanını biliyorlar ama bununla ilgili de kesin elimizde veri yok. Fakat çok emin konuşuyorlar isimleriyle alakalı, kişilikleriyle alakalı. Son yıllarda özellikle Kıbrıs'ta, Girit'te, Levant bölgesi dediğimiz o İsrail, Filistin, Ürdün bölgesinde ciddi araştırmalar yapılıyor kökeni belirlemek için. Çıkan malzemeler yerel olarak yapılmış ama kıta Yunanistan tarzı çanak çömlek ile benzerlik gösteriyor. Ama tam da benzer değil. İşte bu biraz buğulu bırakıyor ortamı.
Çok etnikli ama Ege kökenli toplulukların buraya taşındığını düşünüyoruz. İşte Filistinlilerin Girit kökenli olduğunu düşündüren en önemli dayanaklardan bir tanesi bu çanak çömleklerdir arkadaşlar. Ama çanak çömlek o dönemde ticaret ağının çok yaygın olduğunu düşünürseniz bulunması az bir şey olan değil ya da modanın taşınması. Değişik medeniyetlerde değişik isimlerle anılması kastediliyorsa bu soruda hatırladığım kadarıyla kabile isimleri ve yazıtlarda nasıl geçtiğini sizlere aktarmaya çalışayım. Muhtemelen benim hatırladığımdan daha fazlası vardır ama detaylarını merak edenlere tavsiye edebileceğim kaynaklar olur. Onu da yine yorum bölümüne yazarsınız. İlk kavim olarak karşımıza çıkması Kafir Firavun Akhenaton döneminde bunların. Onun yönetimi zamanında yani bin üç yüz ellilerde kavimler görülüyor. Üç kabile var. Şerden'den bahsetmiştim hatırlıyorsunuz. Danuna var ve Lukka var. İkinci Ramses Karkişa ve Lukka kabilelerinin kendisine yardım ettiğini anlatıyordu. Hatırlarsınız. Söylemiştim biraz önce. Şerden'i burada ayırdım. Belli ki yaklaşık yüz yıldır onlar Mısır ordusunda zaten paralı asker olarak bulunuyor. İlk defa bütün kabile adları bin iki yüz yedideki o savaş, savaşı anlatan Karnak'taki anıtlarda görülüyor. Bu üç kavme Labu, muhtemelen Libya, işte Ekveş, Veşeş, Tereş, Şerden, Şekeleş ve Pelesit ekleniyor. Kaç oldu? Dununa, Şerden, Luka, Ekveş, Tereş, Pelesit, Şerden, Şekeleş, dokuz. dokuz, evet. Yani bu, bu kabileler var işte. Kabilelerin benim bildiğim kadarıyla Mısır'daki isimleri bunlar. Hititlerde Denyene Danuna olarak geçen bir mektup vardı. Ekveş Akiyava muhtemelen işte onunla özdeşleştiriliyor ve bir topluluk olarak birçok kaynakta geçiyor. Karkişa Mısır'dan daha çok Hititlerde geçer. Tam hangi isimle geçtiğini hatırlayamadım ama kusura bakmasın arkadaşlar. İkinci Murşili'nin anlaşmalarında geçtiğini hatırlıyorum. Pelesit Hitit kaynaklarında hiç görülmüyor. Bu eski Ahit'teki işte Filistinliler. Diğer kalanlar da aynı isimle Ugarit tabletlerinde yer alıyor olsa gerek. Geç Hitit dönemine de verilebilecek kaynaklar var burada. Ugarit'le Hitit arasındaki yazışmalar da var. Soruya bu tam cevap oldu mu bilemiyorum ama Mısırlılar bu toplulukları denizden gelenler ya da dokuz yay dışında başka bir isim kullanmıyorlar. Dokuz yay ismine çok takılmamak lazım çünkü Mısırlılar bu ismi genel olarak düşmanlarını tanımlamak için kullandıkları bir tabir. Ama denizden ve kuzeyden gelenler tabiri önemli. Hititlerin de deniz savaşında onları yendiğini anallarda görüyoruz. Dolayısıyla ne kadar doğru onu da bilmiyoruz. Sonuçları ele aldığınızda bu mevzuda tartışılır tabii. Sonraki soru, deniz kavimleri göçünün deniz ile bağlantısı var mıdır? Deniz kavimleri göçünün deniz ile derin bir bağlantısı vardır. Her ne kadar üçü kara savaşı bir deniz savaşı olarak anılsa da bu topluluk Hititlerin denizde savaştığı bir topluluk. Onu biliyoruz mesela.
Dışarıda Kenan bölgesinden gelerek işgal ettiklerini biliyoruz. Gene deniz yoluyla gelmişler. Kıta Yunanistan'a saldırmışlar. Minos'a yani Girit'e saldırmışlar. Sipriyotlara yani Kıbrıs'a saldırmışlar. E, Nil Deltası'nda Mısır'ı vurmaya çalışıyorlar gemilerle muhtemelen. Ugarit'i denizden gelerek kuşattıklarını mektuplardan okuyoruz. Dolayısıyla bu veriler ışığında, bunların dışında daha birçok veri var. Bunların tamamen denizle bağlantılı bir topluluk olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, yedi. Hiçbir yazıtta bu halklar deniz halkları veya deniz kavimleri olarak anılmamış. Bu Fransız Mısır bilimci Gaston Maspero seksen birde yazıtlarda bu kabilelerin denizden veya adalardan geldiğini geldiği iddiasına atfen ilk kez kullanılmış. Bu kadar yıl kullanılmamasının nedeni ne olmuştur? Şimdi benim bildiğim kadarıyla Maspero kullanmıyor bu ismi. İlk olarak de Rouge kullanıyor. O da ondan ödünç alıyor. O da dediğimiz gibi Peuple de la Mer, yani deniz insanları olarak geçen ve özellikle o zaman o Şerden ve Tereş kabileleri için kullanıyor bu ismi. Daha sonra Maspero bunu bütün kabileler için kullanmaya başlıyor. Ama teorinin büyük bir göç teorisi haline gelmesi işte Collège de France'da kendisinin yerine arkeoloji kürsüsüne Maspero'nun gelmesinden, Maspero'nun gelmesinden sonra oluyor. O döneme kadar neden bu isim kullanılmadı sorusuna benim cevabım yok. Yani bende değil bu cevap, kimse de değildir muhtemelen. Denizden gelen demiş Mısırlılar ama bir göç olduğu kayıtlarda belirtilmiyor. Biz Medinet Habu'daki kabartmalara bakıp öküz arabalarının içerisinde çoluk çocuk gelmiş insanlar görüyoruz. Muhtemelen Maspero'nun çıkarımı da bu kabartmalar dolayısıyla olmuştur. Farklı başlıkları var, giysileri var. Birçok değişik topluluk aynı anda savaşılıyor şekilde resmedilirse bir topluluğun başlattığı bir göç dalgasına başka toplulukların eklenerek halkayı genişlediğini ve sonra da güçlü şehirlere saldırdığı izlenimi oluşuyor. Çünkü bir ülkenin halkı olsalar aynı başlıkları, aynı giysileri kullanırlar. Aynı ordunun insanları olsa demek ki farklı farklı milletler bunlar. Bu dönemden sonra da arkeolojik araştırmaların özellikle adalarda bu konuda veri elde etmek için arttırılmasıyla Maspero'nun çizmiş olduğu göç teorisinin dışında başka unsurların da etkili olmuş olabileceği fikri oluşmaya başladı. Eric Cline'ı dediğim gibi takip ederseniz arkadaşlar, kitabını okursanız ne demek istediğimi daha net bir şekilde anlarsınız. Evet, sekiz. Göçte bulunan kavimler kimlerdir? Bunu tekrar sayalım isterseniz. Az önce saymıştık. Ekveş ya da Veşeş. Bunlar Akalar olmalı. Luka muhtemelen Likyalılar, yani Güneybatı Anadolular. Şerden Sardunyalılar. Tereş, bunlar muhtemelen Troyalılar arkadaşlar. Denyen zayıf ihtimalde olsa Mikenya'da Mikenya'yı yıkan Dorlar bunlar. Pelesitler, Filistinliler, Giritliler ya da işte Şekeleş, Sicilyalılar. Ha, Jeker var. Bu da Giritliler diye anlatılır ama evet, Filistin'le aynı halk olma ihtimali var bunların da. Yani dolayısıyla Ekveş ve Şeş, evet bunları ayrı saymıştım. Bunlar aynı topluluk çünkü hiç birlikte anılmıyorlar. Muhtemelen isim değiştirip kullanmışlar. Bunları ayırmayı unutmuştum. Az önce ayrı kabileleri saydığımda Jeker'i de unuttuğuma göre evet onunla beraber dokuz oluyor. Evet, şimdi Arkadaşlar şimdi bir toplantıya girmem gerekiyor. Kusura bakmayın, vakit çok kısıtlıydı ama bu videoyu çekip Umut'a ulaştırmak istedim. Vaktinde yetişsin diye. Daha sonra yani geride kalan sorulara bakıp en kısa zamanda bunlara yanıt vermeye çalışacağım. Bir sonraki Antik Çağ'ın Kıyameti, Deniz Kavimleri Göçü videosunda hepinizle görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.